Selam arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bir iki duyuru yapıp hemen videoya geçeceğim. Öncelikle aranızda hala Discord'umuza gelmeyen varsa açıklamaya Discord'u bırakıyorum. Eğlenceli sohbet muhabbet çok fazla dönüyor. Hatta takım arkadaşı bile bulabilirsiniz. Ben çok fazla rastladım Discord'da tanışıp beraber oyun oynayan ve akşamları da beraber muhabbet ediyoruz Discord'da. Siz de gelerek muhabbetimize eşlik edebilirsiniz. Bir de bu sezon bölüm bir, bölüm iki diye bölüm beşe kadar falan gidecek. Belki daha fazla bile olabilir, bilmiyorum. Çünkü çok fazla video çektim. Onları tek seferde atamazdım. Videolardan keyif alıyorsanız beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bir yorum bırakırsanız da çok güzel olur. O zaman videoya geçelim. İyi seyirler.
Sağ tarafa.
Değil mi bunlar?
Çok uzaktan atınca kaçıyorlar ya.
Sonunda girebildim be. Aleykümselam. Oo, kaçmasın yani.
Bana bir tane vurdu, sonra kaçmaya başladı. Garip lan bu.
I yirmi arıyorum, buldum. Alırım kanka, geliyorum.
Oo, ben direkt ev açacağımızın yanındayım. Buraya bir alet dolabı atayım bari ya.
Kalanı kurdum bu arada.
Atsam ya da. Tam onun yanındayım bu arada.
Kimse yok yanımda.
Bunun yanında iniyorum.
Kim, iki milyon var. Bak ben şu an yolda.
Discord kit'i çekebildim ben bu arada, haberiniz olsun. Medic kit, okey.
Oğlum nasıl çektin lan? Ben de onu kapattım.
Yo, çektim ben.
Gel kanka benim, neredesin?
Şu şeyi alıp geleyim hemen.
Şurada eritme yapalım hızlıca gel.
Hemen yatak atayım buraya.
Eritme almadan aldım.
Bilmiyorum kardeşim, ben aldım. Oo, her yer minikopter, çok iyi.
Olduğunda da onu size ayarla. Lan bir ok attı.
Biri almış lan burayı.
Peki üzerine basayım biraz.
Ben de şöyle basayım.
Raid block diye bir şey var mı?
<laughs> Ben de işte.
Atayım.
<laughs> Kürenin üstüne bakalım ya içeride. Yok başına.
Şimdi öyle. Tamam.
Bende yüz tane var.
Ben de
Oo. Bir bir çıktı aynen.
Nereyi nerede kullanıyorum?
Hayır.
Ha.
Bezi nereye atacak?
O ben dediğim yerdeyim şu an.
Harbi mi?
Ha, orada da
Evet, askeri chest'leri alıp geliyoruz abi küredeki.
Herkes oraya geçsin o zaman.
Abi.
Gel
Ya yeni yatak gelmiyor.
Klan muhabbeti yapın, klan klan. Kabul etmek için de slash klan yazacağınız, oradan sağ üstte gözüküyor. Orada kabul et var.
Ama dur şey
Kimse yok burada ha. Direkt buraya kurulalım dur orada.
var bende, var bir tane. Almayı.
Burada. Yok orada.
Odunumuz iyidir.
Bende de beş K var.
Atla biri geliyor.
Ha.
Bende
Atacağımız yerdeyim ben. Bir kişi var sadece. O da uzakta şu an.
Geliyoruz abi yavaştan.
Ee, değil.
Nasıl oldu ben gördüm.
daha
Ge- Kemal geliyor musunuz?
geliyoruz biz.
Evet evet. Çok az kaldı.
Ee, hemen yanımızda madencilik var ya, galiba adam orada. Dönüşüm yapıyor olabilir. Hemen oraya inin. Ben de oradayım. Adam cıbıldaktı bu arada. Haberiniz olsun.
Ne sıkma.
Sizi gördüğüm an rushlayacağım.
E dörde mi gittiniz siz?
Adamın atı orada.
üç,
Gördüm size. Bak koşan benim. Nice Suite.
Sağlı sensin değil mi soldaki aynen.
Evet evet. Bakın oraya.
Öbür tarafına iniyorum abi.
Şimdi siz buradan çıkarsa ben fightlayacağım. Solda uyumuş mu lan o? Oyun, oyundan düşmüş galiba adam. Atın oraya bakın, orada bir biri uyuyor.
Ölü var bir tane, ölü var. Sen geldin değil mi abi, gel.
Bu kim alabilir?
Tamam. Beni alın takıma klana ya da.
Şeref abi sen alabilecek misin bunu? Domuzu bizim elimiz dolu.
Ee, alabildiğimi alayım.
Eritim yapıyorum.
Benim üstümde iki tane kurt almıştım.
Bu adam da altı K taş vermiş. Bunu da alsanıza, ben alamıyorum.
O germelisi var lan. Hmm. Üstüne birkaç bir şey bıraktım, onu da al şey. Ortak bir şey varsa hurda burada bak, hurdayı attım. Yakıt attım. Kumaş attım.
Evet, evet, evet.
Başka ne lazım? Deri.
Hurdayı dal, hurdayı dal.
Ses yenilendi.
O seçil çıktı lan. Güzel. Gelen giden var mı diye bakıyorum ben, siz halledin.
Aşağı.
O roket atarla geziyor lan adam.
Gelsene abi şundan kırmış abi.
Hayvan çok var, fark ettiniz mi? Uçun siz, benim şurada önümüz zaten. elli kişi olacağız ha, az kaldı. Bana kimse takım...
Ya.
Ha, klandan mı kabul edeceğim onu? Arada öldürdüklerinize bakın.
Bunlar mı vardı?
Bak burası çok iyi ev atmak için ha. Kasarız ya şurada. Vurun aslanlar.
Buraya suyun ortasına doğru atıyorum. Buraya yüzde yüz var.
At at, aynı base atıyoruz değil mi?
Adam
Yakın atacağım.
Ben klan oluşturayım o zaman ya, kurmadıysanız.
Lan var şu an.
Attım.
Ha, klan davet edildiğini kabul et. Tamam ettim.
Nere?
Şuraya atsana oğlum, burası bomboş ya. Aha burası.
Var oraya ortala gel bence.
Oraya mı?
Surmur çekeriz oğlum, gel buraya gel.
Evet.
Adam var ee, iki yüz altmış yol loot'u ileride.
Evet.
Al bir, iki K'da ben atayım odun.
Bütün odunlarımı attım ben.
Tamamdır. Siz devam edin.
Yaptım mı?
O bizi ghostlayan adamlar da chatte bir şeyler yazıyor. Yayındayken ghostlayanlar gelmişler sunucuya. Hadi bakalım.
Kaç bölümde?
Doğru.
Revo'yu falan niye attınız? Yer mi kalmadı?
Lan.
Aa biri geldi lan buraya.
Osman Aga.
Bizden biri sandım.
Şunu
İçeri gerekiyor. Daha aynı muhabbetleri yapmayalım. Böyle
<laughs> Ki Klan içi F F açık mı denedim de.
O klan vuruş kapalıysa çok iyi.
On yok mu?
yetmiş oluyoruz bu arada gençler.
Ya yüze falan çıkar bence.
şu an yetmişi geçti bu arada.
D var.
Oo keşke. Neyse tamam.
Oh, iki tane mini var önümüzde. Bak şurada birilerini görsek fight yapsak.
Şey Adam görürsün dibi de vururum kapı.
dört tane mini var lan, bu ne?
Dört.
Silah sandığı var lan şurada. yetmiş, hadi yetmişi gördük. Bu ekip minikopter de iyi ya.
Yukarıda bak aşağı doğru.
Birileri gibi patlatmıyor ya.
Ekip direkt.
Su, abi suya gidiyoruz.
Yani aynen. <laughs> Ama üzülüyorum bak ben.
<laughs>
<laughs> Yok yok şaka diyorum.
Açalım.
Hop yarı oto. Lan bu ne hızlı çekme lan.
Yarat açalım. Pompalıyı versene abi, eğer sen çektiysen.
Pompalı bende.
Evet.
Kemal arkandayım. Adam varsa haber edin de bir fight yapalım.
Gelmelerle öyle gidiyoruz buna göre. Alt patlar diyemez.
elli dakikası kalmış pompalının.
Ha o pompalı da açılmadı mı? Double açıldı ya.
Yok.
Maşallah.
Bu pompalı sağlam.
Altı patlar açılmış. Ayrı altı patlar buldum.
Altı üç tane var da mermi.
Kutsal.
Lan bu sandığı da almışlar. Birileri var burada, haberiniz olsun.
Evet evet almışlar. Yarım aç yarım bırakmışlar tam.
Yarısı içinde. Revo çıktı lan, helal.
Kimse bir hiç.
Hayır. Bana bir tane çıkmış bu arada.
Revo mermisi var mı?
Tamam iki sigorta oldu o zaman yeter abi.
İki yetiyor kanka, gidebiliriz.
Tamam, biri sende kalsın o zaman biri bende. Sen şey.
Lan bu ne lan, geri geri gidiyoruz.
<laughs> Orası çok kötü oldu.
Lan başım döndü lan. Dur alttan.
Öne geç sen.
Devam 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 devam.
Atla atla.
Alt tuşuna basıyorum, öne gidiyorum.
Evet kanka.
Havaalanına gitmiyoruz mu?
Havaalanı ne kanka?
Ha, aşağıda oğlum aşağıda.
Aşağıda kalmış.
Aşağıda
O, orada fight olabilir bak, o spam bölgesine yakın.
almışlar.
Yapma be, geç mi kaldık?
Hadi çıkalım öbür yere. Çık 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 çık.
Ee, su arıtma yürü.
Sarkmaya go. Sigortayı alarak koş lan.
Bir bende bir şey eksik.
Ben ne bileyim ya. Başım döndü arkada.
Bas. Eve girecek. Dikkat. Pompalı oyna.
Vurdum hadi. Oğlum.
Kapı açıldı. Kapı açıldı. Geri kapandı.
Bende yanıcı fişek var.
Devam bence direkt.
Bas.
Devam edelim ya.
Tamam ben
Devam devam bas. Çık.
Dur setini alalım.
kaldırırım.
Evde sanki çok set var da setini almıyor zaten. Tamam.
Binin.
Tamam gider gider.
Ne yapalım o zaman?
Ben çıkardım.
Ben gidiyorum herhalde.
Neyimi koydum. Lootlar var. Uuu sandıklara bak.
Aç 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 Allah Allah. Su atmaya nasıl gelmemişler ya daha.
Dur kapısı.
O item var. Custom var.
Python Python.
Kaç tur kapısı çıktı?
Nerede evet.
Etek eldiven falan var.
Etekleri eldiven atayım. Bende Ninja Suite'i var.
Fener var.
Giymek isteyen giysin.
Beyler fener.
iki yüz doksan.
yüz doksan tam karşı. Gördüm ben galiba.
Çok uzak.
Bakayım. Evet evet evet. iki üç kişi var minimum.
İki kişi gözüküyor
Evet girip alabiliriz.
Önümüzde kırmızı şey var ya, ilk gittiğimiz yer. Onun arkası.
Elim dolu, tek başıma girip alamam.
herhalde.
Biraz yavaş biraz yavaş. Bence göstermeyelim, onlar gelsin.
İyi kaldırırsam ses yapar.
Geldiler bak geldiler içeri.
Geldiler geldiler geldiler.
Silah sıkan bizden mi?
Ee, evet evet evet.
Benim benim benim.
Surların arkasındalar, haberiniz olsun.
Geldim kardeşim buna.
Bana push. Bana push.
Girdi biri, girdi içeri girdi. Burada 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 burada.
Bir body'si var birinin.
Kaçıyorlar. Dikkat.
Şöyle yapalım sen de.
Buradalar. Giriyorum.
İki bede.
Bir tane vurdum. Biri, ikisi öldü.
Öldü ikisi de.
Öbürü kaçtı arkaya.
Biri daha var galiba.
Arkaya kaçtı öbürü. Kardeş çıktım üzerinde.
Yo, ikisi de ölmüş işte.
Tamam ölmüş.
Üç kişi değil mi?
Tamam.
Tamam. Loot var mı?
Mermisi var, alın alabiliyorsanız.
Alabilirim ben.
Benim altı patlar mermilerim bitti ya.
Loot. Buyurun.
Şuraları çalayım.
İki tane mermi var lan.
Koş falan.
Gelin mavi
At at at.
erit, erit, eritilmişlerini al ama senin elinden abi.
Alamadım tamam gel alır. Tamam at. Suru muru alsın bırak.
Kumaşı olan varsa atsana biraz ya. Ya da bandaj.
Kemal burayı açamamışız. Sigorta şey oldu.
Gel. Nerede?
Bitmiş mi süresi?
Evet. Var mı sigorta?
Hmm, yok. Şuradan bir dakika toplayacağız yine, yapacak bir şey yok.
Şuraya yolluğuna çıkıyoruz o zaman. Sigortayı şimdi koy. Oğlum bunu kapatmışlar. Hadi etkinleştirdim, yetiyor mu sigorta? Çabuk girmeye denesene çok.
Açtım açtım açtım.
Girdik.
Tamam. Öbürünü harcayalım.
Ben kırmızı karta koşuyorum da benim de beyler. Buyurun.
Geldim geldim.
Kazma çıktı ekstradan, isteyen varsa alsın. Kutuları alamıyorum, yer yok. Alan alsın.
Aldım aldım aldım.
Kartı aldım. Radyo.
Şu zıplama komutları ne ya?
Radyan çıksın.
Physics steps.
Aldım çıkalım. Go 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 go.
Aa burada gördüm sağda.
Yani burada bir yerde
Sağda kal.
Ha önümüzde önümüzde şurada. Tamam.
ben tersim şu an.
Bir onları.
Öndeki.
İki tane var lan ayı. İkisini de alalım.
Buna
Lan bana geliyor.
Lan bana gel ya.
Aha abi.
Vur vur güzel.
Helal. Biriniz alın.
Parçalayın arkadaşlar.
Var mı?
El
Eve gidince şey tabanca mermisi basalım. Şey dişe yarar.
Öyle direkt bence revolverlarla gidelim ya.
Aynen aynen öyle bak. Bir sürü var zaten üstümde benim. Sandığa da bayağı koymuştum.
Ee, kükürt toplamamız lazım ama biraz evde kükürt yok diye biliyorum.
Ben fırınlara koydum. O yeter ya bayağı. Her bir kırkar tane basarız hepimiz.
Yeter. Ben hiç görmedim evde çünkü.
Emir.
birden götüremeyeceğiz o yüzden.
Minikopter geliyor. Ee, üç yüz otuz. Biraz hızlı olalım, karar verin seri.
Ee, beni dönüştürüyor mu? Al kanka.
Geliyorlar. Geliyorlar.
O bizi
Çok kalabalık.
İniyor iniyor iniyor.
açıyorlar.
İniyor iniyor.
Savaş savaş savaş. Bizim uzaktaki gel.
Sonra.
Gidelim. Kaldırıyorum. Ben
Beni bırakma.
Beni almadın.
İniyorlar.
İniyorlar iniyorlar iniyorlar.
Herkes bindi mi?
Okey.
Lan ben bilmedim.
Aa eseydim.
Abi alo.
İndim. İndim.
Vur vur abi.
Kaçın abi niye indin?
Vur.
Savaş savaş savaş.
Niye kaçıyoruz?
Cover alarak savaşın.
Lan H S'ydim ya.
Tutamazlar o zaman.
Adam karar veremedi bir ya.
Yok abi. Gitme miniyi bırak.
Kovalar, kovalarlar onun taktiği.
Ne oluyor oğlum?
Santo buraya geliyor.
Kanka eliyle öleceksin orada. İndir eliyi.
Şu şeyin arkasına geçin, tabancası
Ay ayrı kalmayın, ayrı kalmayın, ayrı kalmayın. Ah be, çok yakın.
Bunlar inmez ya.
Bunların fazla mermisi var bak, bizde yok.
Evet.
Gidecekler zaten aga şimdi. Rahat olun.
Bence biz aniden kalkıp gidelim buradan. Evet ve H S vurdu, çok fena can yakıyor.
Bin yapayım istiyorsan, evde var zaten. Ya da kalsın ya.
Ben gidelim galiba.
Çok önündeki
Tamam dur şurada şey yapayım, dönüştürme yapayım.
Sen bilgisayara giriyorsun ya.
Hı hı.
Oradaki boyut var. Zarlan abi her şey.
Python'ları basayım o zaman ben. Python.
Bas abi.
Tezgah üç. Tezgah üçü de basıyorum. Bayağı vurdu var zaten. Bastım, ayrıca bir kadın fazla var. Güzel. O ilde büyük ihtimal e, çatışma olur. Orada bir fightlarız. Vallahi iki yüz elli bastım hala, bir de yüz elli bastım, dört yüz bastım toplam. Şırınga da basabilirim istiyorsanız. E, şırınga var mı bir tane evde? Öğreneyim. Ha tamam, te, tamam tamam tezgah ikiden açıyorum o zaman.
Yo yo.
Şu anlık sete çok gerek yok gibi ama ölünce lazım olur bence. H Q bile geçebilir.
Öğrenmemiz gerekecek ama illa onu.
Öğren ya. Öğrenmişken öğren burayı.
Evet evet açıyorum, tamam tamam.
Şırıngayı öğren, onu öğren.
Ben yoldan full setim.
Hatta siz gelene kadar ben setleri de basarım.
Benim var full setim, sadece hoodie ile pantolon lazım.
Çok iyi olur.
Tamam, ben hepsini basayım. Dursun orada.
Ben bas, oradan kalanlar kalır yani.
Ee, Pythonlarınızı ortadaki sol üstte koyuyorum.
Tamam.
Sağ üstte, özür dilerim. Mermileri de bölüştürüyorum. Herkes alır.
Nereye doğru zıplıyoruz aga?
Hadi hazırsak gidelim. Kartları alın.
E, bandaj şey alın üstünüze.
Şimdi
Bana yeter.
yakıt kartlar unutmayın.
Dayı.
Fuse lazım mı? Değil galiba.
Kırmızı kart şeyde değil. Bir de alalım, ben
Tamam.
Fuse lazım değil.
iki tane alacağım yine alan alır.
Tamam.
Bir tane daha alasın.
Yakın yakın, ikisi de çok iyi. O yüzden burayı seçtik ya.
Lan ne oluyor?
Aa üç kişi, üç tane helikopter. Bu ne lan?
Takılayım mı arkalarına?
Savaş savaş.
Sen bilin.
Python'u deleriz oğlum bunları yakınlaşırsan.
Sen deleriz.
beş kişi var arkamda. Hadi oğlum, güveniyorum size.
Düz, düzlüyorum.
Savaş. Önümdekine hadi.
Öndekine bak. Hadi öldü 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 bir.
Öldü.
Helal düşüyor. Devam devam, soldakine soldakine.
Bence aşağıdaki lootları alak ya.
Bir kişiydi ama ya.
Bence bence bir kiti vardı sadece.
Tamam devam.
Bir kiti.
Sağdaki de düştü lan. Bu da gidiyor bak, bu da. Bir tane ceset orada.
Kanka kaçarım o, bunu yakalayamayız ama.
Bunu sal sal, o gitti bile.
Yakın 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 önümü.
Sıkın diye şey yapmamaya çalışıyorum.
Sal, bence salalım.
Bence de aga o ya.
Lootlar.
Arkadaki lootlara bakabiliriz.
Aynen.
Lootlara dönüp öyle dönelim.
Helal helal.
Daha fazla kaldı.
Patlatmışlar.
Evet evet düştü.
Üç tane mille patladı, biri suya düştü.
Evet evet evet. Biri önümüzde düştü. Onu görürüz şimdi.
Farklı bir yere düştü de nereye çarptığını bilmiyorum.
Suya düşeni nereden bulacağız? Soldakini bulak da suyu sonra bulalım.
Buralara düştü bakalım.
Ha bak ileride bak yanan şey var.
Aynen. Onun biraz daha sağ arkasındaydı. Şurada galiba bak, tam orada.
Ha sen kullanıyor lan.
Aha. Güzel.
Ben chest ar şey arıyordum.
Oo güzel lan. doksan altı şey
Ne?
Tam arkada ama.
kasmış.
Oy mermiye şırınga.
Oo güzel.
Bir kumaşı aldım ben sadece. Geri kalanını alın siz.
Yol lootlarında bir kişi az.
O
Evet.
Beyler binin.
lootlamış olabilir.
Ee, aha.
Ha?
Şurada şurada şurada.
Ben Adam.
Ben de
Canım az biraz, ben gelmiyorum.
Hadi.
hepiniz
Bakıyorum soldan.
düştü.
Dedi.
Helal. Loot'u var mı?
Bu da iyi, bu da iyi.
Kemal sen adam sandım.
Bir bakayım sadece.
Al, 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 al.
Oo güzel güzel.
Altı patlarları aldım.
Mantarları ben alayım, canım az, yemek yiyeyim.
Surun deniz tarafına geçsenize, miniyle oraya yanaşacağım.
Sudaki loot gözüküyor bak, çıplak yüzüyor, ona yüzeyim mi ben? Alsanıza beni orada.
Kemal.
Oğlum altı patları niye almıyorsunuz lan yerden? Adamlar silah beğenmiyor. Lan niye herkes bana vuruyor lan? Size hiç hasar gelmiyor mu?
Yok.
Öndeyim diye herkes beni şamarlıyor. Aa, arkaya binmişim bu sefer de.
Solda herhalde bir şeyler var. Bot yok, temizlemişler, onu loot kapı açık değil, okey. Mavi de açık değildir.
Aa.
Lan o niye öyle oldu?
Minde yakıt yok.
Şu botların hepsi temizdi.
Botlar yok mu?
Mavi, mavi açıyorum.
Ha. Geliyorum abi.
Yine.
Tutup.
Hamsa mı oldum?
Güzel. Bir A K yok mu ya böyle?
Kanka açık mı kanka sence?
Hiçbir şey yapmadım.
Ne çıkıyor hep konserve.
Okey, sıkıntı yok.
Kanka geçeyim mi? A K'yi buldum.
Helal.
Ne, çekme, çekme.
S dört.
Bir videoda göstereydik ya. Neyse.
Ya dur dur getir.
Çekme.
<laughs> Yere atıyor ya. <laughs>
Dört tane.
Roket atar tamsın. Bir saniye bakayım hemen sonra alın.
Bak bak.
Okey. Tamam alabilirsiniz. Güzel loot bu arada. Rüzgar türbini falan da çıktı. Gayet iyi.
Okey ya, ben güzel şu an.
Dağıtın oğlum lootları alın. Yer kalmadı. Güzel güzel.
Çıkar daha yüz elli göreceğiz bugün, sen rahat ol.
Hadi bakalım.
Hadi bismillah.
Kaç saat oldu vibe?
Lan nasıl sıkıyor şu be.
Adam burada ölmedi onu defne.
Benim altımda var, vursanıza.
Aga üç headshot ölüyorlar ya.
Ölmüyor lan.
üç dört üç.
Öldü altındaki Kemal.
Karşı tarafta var bir tane ikisi var. Diğer de bunu full cover göremiyorum.
Öldü. Bir karşınızda, direkt karşınızda.
Altımda var benim.
Öldürdüm yukarıdakinde.
Tamam o da öldü.
Şurada M iki var altta.
Ya altta öldürdüm, en yukarıda kaldı.
Görüşüm yok öyle abi. Bak, sakin.
İçeri girdi galiba.
İndi aşağı aşağı indi aşağı.
Bir alt katı. Ha içeri orta bir önüne çıktı.
Ortada aynen. Şu an en aşağı. Evet.
Öldü.
Ben de iki headshot attım.
Tamam öldü.
Bitti tamam.
Bir kişi toplasın bunları.
Evet arkadaşlar. Tuzak varsa buyursun. Benim üstüm dolu çünkü.
Topluyorum ben tamam yavaştan.
Varsa
Öbür mermileri de alın dönüştürün burada direkt barut gelsin.
Aynen.
Okey alıyorum ben her şeyi.
bir bot daha var içeride.
Geldim o da.
Bir, bir canı var.
Geldi.
Öldü tamam.
Sisleri alın lan. Kullanırız.
Alıyorum oğlum dönüşüyor sonra tekrar alacağım üstümde oldu da. Ben her şeye H basıyorum.
yedi dakikası var.
Gidince açılmış olur.
beş saniye. Hadi oğlum.
Sıkıntı yok.
Hop. Çak.
Hoppa.
Ee, A K patlayıcı mermi, sapli, Yaroto, E Q göğüslük, K Q dur.
Sap be.
Bu ne be kardeşim, hepsini verdi be.
Çok iyi çok iyi. Al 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 ne var ne yok.
Eski W var. O okey çok iyi şu an.
A K body alamadım, onu alın.
Şu an bir roket C dört roket atarımız yok.
Tamam aldım.
Roket atar var.
Hadi gidelim. Go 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 hızlı hızlı hızlı.
Roketle C dördümüz yok. Bak. Ee, şey yok galiba Sezer abi burada mı? Buradayım.
Buradayım.
Hadi go.
Sınırlar açıldı bu arada.
Tam tam sınavda çıkıyoruz direkt.
Alright. Ben
Bende de yirmi altı var. Olur hele altı
O zaman takım sahası var.
ben de rally atladım.
Sağda o şey falan var demir.
Koşalım mı?
yüz kırk
Bin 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 gidelim.
Yakın yakın şura.
Gidelim gidelim gidelim.
Ben mi buglu gördüm? Eğiliyor mu? Bir dakika bakacağım.
Ulan yataklardan kapı atılmıyor, bu ne?
üç yüz yirmi önümüzdeki bak sağ sağla bura bura.
Buraya da atamayız.
Herhalde yanlış görmüş olabilirim. Ya eğiliyor ya yanlış gördüm.
Burada yok adam şu an.
O zaman yanlış gördüm çünkü.
Evet yok.
Ya yarısı kırılmış.
Komponent var mı? A K atayım.
En son şeyi aldınız değil mi?
İnşallah.
Aldım aldım ben de ben. dokuz yüz burada var fazladan üstünde şu an.
Arbaletleri atayım mı ya?
At at abi at.
Çıkar bence.
Yoldan sağa doğru mu gidiyor?
Evet yoldan sağa doğru git kanka.
Haydi bilgisayar. Bak. Ulan adam camdan alıyor lan loot'u. Bu ne yaz kardeşim? D B atıyorum ya. D B lazım olmaz.
At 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 at.
Mister Guy sen bana kıracak şeyi ver kanka.
Gereksiz.
Bende yok. <laughs>
Go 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 go.
Aga benim arkaya mı gitmem lazım?
Gel gel vuralım onu sonra alırız gel. Midi aşağıda aşağıda.
Kaç kişiler?
Şurada. M B beş.
İndiriyorum buraya.
İndir reis. Fightlayın bu arada, kaçmayın.
Hmm.
İlk yakın yakın dikkat yakın şeyde.
Kemal ölüyor mu?
Biz soldan kapatıyoruz.
Çok low. Low'um.
on canım kaldı be.
Can, can bir.
Yatağınız varsa atın da.
Öldüm ama düştüm Kemal kaldırabilecek misin beni?
Yanıma gelebilirse.
Rushlıyor biri.
Biri full öldü.
Yavaş. Sağ.
Arkadayım mı?
Biri de solda içeri girdi. Yemeklerin orada.
Buraya bir yanına geldim.
Yemeklerin orada biri.
Ben arka kapı tarafına geçiyorum.
Direkt düşürdüler beni ya.
Ben de arkandayım, geliyorum.
Öne koşsan.
Tamam ben öne bakıyorum.
Önde dedi, yakın deyince adam oyundaki şeyde sandım, arkaya koştum ben de.
Gel.
Anlamadım. yirmi canım kalmış zaten binde inerken.
Çıkışa bakıyoruz abi biz.
Yemeklerin orada yok kimse.
Sağlardan çıkış yok. Birlikte birlikte.
İçeride.
Kapıyı açıyorum.
Bekle, bekle. Açıyorum ben.
M P beşini aldım.
Pusuyor büyük ihtimal.
Sen de
Yemeklerin orada ayrı bir bölüm var ya, orada olabilir.
Bir S bir body attım değil mi?
dead, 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 dead.
Çok iyisiniz.
Tamam. O beş K metal varmış.
Helal.
Temiz.
Nice.
Aldım.
Tamam.
Setini, eldivenini, pantolonunu giyeyim hadi.
Dönüştürme yapıyor.
Ben de dönüştürme yapayım aga.
Şu yol lootlarını herkes atsın yere bir kişi yapsın.
Tamam ben de veriyorum.
Emre abi altına atıyor. Ya da gelin atın ben alıyorum.
Ben koydum hep.
At buraya.
Abi adam da iki yüz seksen tabanca mermi
Emre mini yakıtını at abi.
Bizim mi?
Arkadaşlar.
Heh.
Yes.
Bir dakika.
Mini kaldıramıyor falan. Lan öyle bir de niye bir kişi? iki üç kişi. Eko klan.
Hızlı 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 çıkın dışarı.
Mini'ye oynuyorum.
Ben kaldım burada.
Kim öndeki?
Aga üç yüz kırkta adam.
Görüşüm yok.
Yavaş gidecek.
Çıplak biri aşağı doğru indi. Bir body. iki body.
Helal.
Öldü bir öldü bir öldü.
Biri aşağıda cıbıldak.
Bir helal
Ben de öldüm. Mini'nin tam yanında. Mini'nin yanında.
Birinin arkasında.
Yer işaretlesene. Ondan sonra.
Direkt o ilk öldürdüğümüz adamlar.
Yola.
Bir daha düştü.
Mini'nin orada. Loot yapıyor.
Son bir, son bir.
Mini de loot yapıyor. Kayaya pusuyor galiba.
Evet evet evet. Kayanın arkası.
İki body'si var da.
Candayım.
Kaçıyor kaçıyor. Mini'nin arkası. Gidiyor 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 gidiyor.
Kaçacak o büyük ihtimal.
Ko kovalıyorum kovalıyorum ben de.
Az canı var galiba onun.
Az daha aynen al.
Ben de bastırıyorum. üç body'si var onun. yirmiden kırk beş falan vurdum.
Bir...
Sağ ağacın orada. İndirin onu.
E, fazlalık silah var mı envanterinde?
Orada.
Öldü mü?
Fazlalık silah olan var mı? Silah olmaz.
Ölmedim. Gel buradaki loot'u çek.
Son adam öldü mü?
Ölmemiş. Ağaçların arasında göremiyorum adamı. Deniz kıyı, deniz kıyısı ağaçlarının arasında bir yerde.
Arkandayım.
Böyle silahları yok mu?
Al al.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Helal helal helal.
Evleri yakın salmayın.
Ben gördüm adamı, gördüm adamı.
Evleri yakın bak.
Aga şırıngam yok. Adamın şırıngası varsa alabilir miyim?
Atıyorum ben yere. Attım.
Benim benim loot'u
Adamın üstü iki silah var. Üç silah. Çektim.
Yardımcı olayım.
yedi yüz orada. Setini alamadım reis. M P beş aldım bir de. dört beş silah aldım.
Aldım setini ben.
Tamam.
Öldü. Ben de geldim, ben de geldim.
Bekle. Oha ağaç nasıl ya?
Fulledik kanka adamı. İtem lazımsa vereyim. Al Thompson. Thompson mermisi versene arkadaşa.
Ee, atıyorum. Attım. Şırınga atıyorum al.
Aa, bu arada arkamdan biri geliyordu. Okey neydi? Aa geldi de mi?
Markete giriyor.
Yok
Markette eritilme full barda eritilmiş.
bir iki üç.
Adam oraya giriyor. Kovalıyorum hocam.
Ekstradan dört silah var, haberiniz olsun.
Güzel.
Bence
Lan silah çek. Öldüm. Ya.
Exo takımı.
Nerede Arap?
O şey bilmiyorum.
Ne?
Markette bir yerde görmedim. Adını bilmiyorum oranın. Dış taraftaydı. İçine girmedim. Market. Ya ne deniyor oğlum onlara? Yakıt doldurma yerleri işte orada.
okey okey okey.
Gel.
Helal. Helal öldü helal.
Öldü mü?
Dikkat edin bak adamların evi yakın bu arada.
Aga.
Oğlum robotlar çok var burada.
Hızlı lootlayın, hızlı lootlayın.
Alıp gidelim hemen.
Loot olmayan lootlasın.
Benim loot'umu da alsanız yolda benim loot'um.
Ben kendi lootuma geliyorum şu an.
Mahmutcan'ı lootluyorum. Bir silah daha var burada.
Güzel.
Sigaranın setini giyiyorum, alma.
Şu sete giyin şunu.
Ben lootuma geliyorum.
İçeride loot var mı ona bakın.
Kulağını kim aldı bırak.
Ben, ben içeri giriyorum. Dönüş.
Lan seti kim aldı?
Arkandayım.
Seti giyiyorum diyorum. Hadi.
Kafalık var.
Yerde metal yer var reis. Şey konserve bombası, özür dilerim.
Tamam.
mister Guy.
Tamam.
Evet.
Kemal üstündeki bozuklukları diyorsan yani dönüştürecekleri ben aldım
Bakıyorum ben dışarı.
Adam geldi, adam geldi.
onları.
Dağdan adam geldi beyler. Tam ne?
Info.
Silah.
Kaç?
Ee, abi yüz otuz yüz otuz.
Silah fazla var mı?
İlk
Lazımsa içeri gel vereyim.
Geldim abi. Hazmat silah ben şey şey.
Ee, M P beş attım. Biraz set attım.
abi ağaç arkası.
Mermi attım. Şırınga attım. Buraya attım.
Geliyorum.
Hayır, yüz ellide mi yüzde mi?
Gel gel gel.
Geldi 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 geldi.
Oğlum çok uzaktan o adam.
Abi yok yok yok.
Biz de uzayalım ya.
Ağaç arası, ağaç arası.
Evet evet gördüm de geliyor geliyor.
Düşmedi.
Sur attı. Mini, mini geliyor, mini geliyor. Dikkat miniye.
Mermi var mı fazla Osman'a gel.
Ee, attım.
Benim üstümde on K şey var. Metal.
Ya tam yok.
A Gösteriyor adam sağdan. Savaşıyoruz mu gidiyoruz mu? Bir karar verin.
Burada da başka yakın adam var. Solda açılmış market önü.
Düştü düştü düştü.
Sur düştü mü?
Tam yarım.
Düştü.
Solda.
Kemal sana rushlayamaz kanka.
Arkandayım.
Gel kanka.
Solunu tutuyorum, sana rushlayamaz ama.
Direkt önümde adam. İki bende, üç bende öldüm. Üç bende öldüm. Bırak.
Kaldırıyorum. Kaldırıyorum, kıpırdama. Direkt yerden M P beş al.
Abi.
Kalk.
Surat.
Şırınga attım yere, onu da al.
Yardıma geliyorum.
Sağdaki öldü değil mi? Ona göre açalım.
Aa ben değilim ya. Yakın geldi. Beyler yolun karşısı market önü, yolun karşısı.
Aynı aynı.
Beni bitirdiler.
Oğlum sıfır görüş. elli vurdum ona.
Öldü galiba.
Bayağı vurdum ona.
Öldü öldü.
Lootumu alacağım ben yatakta doğdum.
Oğlum alalım gidelim artık. Üstümüz full oldu.
Hadi gidiyoruz.
Bayağı.
Şu en sonu alıp çıkıyorum ben de buradan.
Şey en sağdaki suru aldınız mı?
Al, al, onu almaya gidiyorum.
Tamam sen al onu.
Yanlışlıkla sıktım.
Hadi minikopterle gidelim. Adamları gelip gelip geliyor.
Abi hadi git.
Arkadaşlar ben bir
Bayağı silah attım birinize. Hala dört silahım var.
Sen hızlı.
Baba
Oğlum.
Vurdum biraz. Bayağı var orası bayağı. Lan sıfır görüş ha.
İki kişi var, iki kişi var.
Fazlalık silah kimde var?
Atıyorum yere, attım.
Geliyorum oraya alacağım. Sette varsa az bak bir şey atsanız oraya.
Şırıngası olan var mı şırıngası? Azbat attım Erap yanına.
Tamam alacağım.
Adamlar ne oldu?
Bak kim istiyor, nick ne?
Ben şey ne bu mister Guy?
Nick ne?
M R M R.
mister Guy, mister Guy.
Loot'unu aldınız mı şeyin, Kemal'in?
Bende bir iki bir şey var. Çok bir şey yok.
Bir daha var ha, dikkat edin ona.
Aga şu he, helilere şey atın, duvar atın. Kalkıp gidelim.
Kargo gelmiş mi? Kargo gelmiş bu arada.
Gelmiş çıkalım direkt.
Geliyor geliyor, daha ilk sandı geliyor. Yeni geliyor. Çok iyi.
Set M G beş al çıkalım.
Hızlı gidersek kaptırmayız bir de orayı.
Gir M G, gir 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 tek tek.
Hemen setlen.
Bayağı silah katlı kapladım ki anda.
bir, iki, üç. üç lira ekstradan koydum.
<laughs>
Bayağı da mermi koyuyorum.
beş tane silah koydum.
Bende de on K metal var, onu koyayım alet dolabına.
Oo, üç, beş. Çok iyi.
Ben iki kişi
Kartlar gitti galiba ama bayağı bir şey aldık.
Evet.
Oğlum.
Mini? Mi?
Nerede?
Evet.
Evet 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 evet. Önünde önünde önünde. Biri düştü. Öldü öldü öldü. O da öldü.
Öldü iki body attı.
Üçüncü de tekneye düştü, ikisi de öldü. Suya düştü. Üçüncü de suda suda suda.
Şu ölmedi.
Tekneyle insin biri, insin biri tekneyle. Bir iki kişi.
Tamam.